Bu zaferin kazanılmasında en büyük etken askerlerimizin imanıdır. Askerlerimizin fedakarlığıdır. Askerlerimizin kanaatkarlığıdır, sabırlarıdır. Ve bunların neticesinde gelen manevi yardımlardır. Ama rameyte iz rameyte velakinnallâhe rama. Onu attığın zaman sen atmadın. Velakinnallâhe rama, onu Allah attı. Yani burada her şey Cenab-ı Allah'ın kontrolünde. Onun mermiyi kaldırması, topa yerleştirmesi, isabet ettirmesi hepsi Allah'ın yardımıyla olmuştur. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. İmkanların, maddi imkanların bittiği yerde manevi yardımlar olur. Allahu Teala manevi yardımlarını devreye sokar. Yani kul gücünün yettiğince imkanlarını ortaya koyar, seferber eder. Nerede artık ben bittim, takadım bitti, artık gücüm kalmadı dediği anda Cenab-ı Allah yardımını gönderir. Bunun tarihte çok örnekleri vardır. Ama önce kişi, o toplum üzerine düşeni yapması gerekir. Nurani bir zat diyor ki ona denize bak diyor. Kafasını kaldırıp denize baktığı zaman bir nur görüyor. Nurda da Arapça vav ve kef harflerini görüyor. Ve anında uyanıyor. Bu nur diyor zaferin işaretidir. Nur zafer işaretidir. Allah'ın izniyle zaferi kazanacaksınız. Tepede mantar şeklinde bir bulut kümesi var. Mantar şeklinde. Hava rüzgarlı olmasına rağmen hiç hareket etmiyor. Normalde hava rüzgarlı olduğu zaman bulutları götürür, sürükler. O yüzden diyor ya Churchill, biz Türklerle savaşmadık diyor, Tanrı'yla savaştık. Kadınlar bunu biliyorlar. Çünkü öyle şeyler gördüler ki gözlerle bizatihi şahit oldukları hadiseler var. Biz diyor Tanrı ile savaştık diyor. Tanrı ile savaşınca diyor yemek mümkün mü? on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte işte esas saldırının olduğu zaman, ya zaferin kazanıldığı zaman bütün güçleriyle bu sefer saldırmaya başladılar. Burada e, hepimizin bildiği e, Seyit Onbaşı'nın yaptığı büyük kahramanlığı hepimiz biliyoruz. Seyit Onbaşı duymuşsunuzdur. Evet. Seyit Onbaşı'nın olduğu e, Rumeli Mecidiye tabyasında yine bir top mermisi isabet etmiş. Arkadaşlarının birçoğu şehit olmuş. Kendisi toz toprak içerisinde kalıyor ve <clears throat> karşıda düşman zırhları var. Yani o günün şartlarında dünyanın en güçlü e, savaş gemileri, zırhlı savaş gemileri.
Seyit e, onbaşı topu ateşleyecek fakat top mermisi yerde. Top mermisini e, topuğa verebilmek için bir vinç var. Yani onu alıp yukarı kaldırıyor makine, topa yerleştiriyor o mermiyi. O e, topun ağırlığı da yani iki yüz on üç veya iki yüz yetmiş altı kilo. Hani iki yüz on üç kilo olsa bile, ya iki yüz yetmiş altı kilo bir insanın kaldırması mümkün değil. İşte bugün hayatını haltere vermiş sporcular yıllarca çalışırlar, uğraşırlar. İşte kaldırdıkları ortada yani. Fakat e, Seyit Onbaşı Allah-u Teala'nın kendisine vermiş olduğu bir güç ve kuvvet, işte burada manevi yardım devreye giriyor. O e, iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi kaldırdı. Yanında olan e, Ali Çavuş diyor ki o mermiyi kaldırdığı zaman diyor neredeyse vücudundan kemiklerinin çatırlar geliyordu. Vinç bozulduğu için o basamaklara çıkıyor, çıkarken kemiklerinden ses geliyor. Topu yerleştiriyor, mermiyi topun ağzına ve ateşliyor. Karşıda ise düşman zırhlısı var. Ve isabet ettiriyor. İmkanlar çok dar, çok kısıtlı. Sen elinde kaldırmak zorunda kalıyorsun böyle bir şeyi, mermiyi ve isabet ettiriyorsun. İşte Kur'an-ı Kerim'de geçen Bismillahirrahmanirrahim. Ema rameyte iz rameyte velakinnallâhe rama. Onu attığın zaman sen atmadın. Velakinnallâhe rama. Onu Allah attı. Yani burada her şey Cenab-ı Allah'ın kontrolünde. Onun mermiyi kaldırması, topa yerleştirmesi, isabet ettirmesi hepsi Allah'ın yardımıyla olmuştur. Üç defa yapmıştır bunu ve e, hatta zırhlıyı öyle bir yerden vurmuştur ki artık gemi, o zırhlı, koskoca zırhlı kullanılmaz hale gelmiş, yara almış, batmaya başlamış. Diğer gemiler yara alıyor ve o sırada da biraz sonra bahsedeceğimiz mayınlar var. Nusret mayın gemisi, mayınlar, yani Almanların mayınları temizlenmiş. Bizim elimizde kalan bazı mayınlar var. Eski artık kullanılmaz diye depoya kaldırılmış mayınlar var. Onlar döşeniyor. Nusret mayın gemisiyle, şimdi ona değineceğiz inşallah. Onların Nusret mayın gemisinin döşemiş olduğu mayınlara çarpıyorlar. Hepsi bir bir batıyorlar ve geri dönmek zorunda kalıyorlar. Bir günlük dedikleri şey sadece on dokuz Şubat'ta başlıyor. on sekiz Mart'a kadar devam ediyor ve on sekiz Mart'ta ağır bir yenilgi alıyorlar ve geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Şimdi Nusret Mayın gemisine bir bakalım. Burada ilahi yardım nasıl olmuş? Tabi bununla ilgili Cevat Paşa yorgun, argın, artık planlar yapıyor, uykusuz.
Çadırına geliyor. Orada artık uykusuzluktan kafası böyle masaya düşüyor. Anlık bir rüya görüyor. Rüyasında bir nurani bir zat diyor ki ona denize bak diyor. Kafasını kaldırıp denize baktığı zaman bir nur görüyor. Nurda da Arapça vav ve kef harflerini görüyor. Ve anında uyanıyor. Bir anlam veremiyor buna tabii. Ne manaya geliyor bu? O düşünceyle çadırdan çıkıyor. Daha önce yedi yıl kadar önce vefat etmiş olan kızının mezarını ziyarete gidiyor. Demek ki oralıymış, orada yaşıyormuş. Orada mezarı ziyaret ettikten sonra birden yanında nurani bir zat beliriyor. Ona soruyor ki evladım ne yapıyorsun, derdin nedir diye soruyor. O da durumu anlatıyor. Böyle bir rüya gördüm fakat bir mana veremedim buna diye rüyasını ona anlatıyor. Şahıs diyor ki bu nur diyor zaferin işaretidir. Nur zafer işaretidir. Allah'ın izniyle zaferi kazanacaksınız. Kef harfi ebced hesabında yirmiye, vav harfi de altı rakamına tekabül eder der. Bunu söyledikten sonra Cevat Paşa bunların üzerinde buna ne manaya geliyor? Tamam bir yirmi altı rakamları var. Tamam nur, zafer ama ne manaya gelir diye düşünürken kafasını kaldırıp bir bakıyor adam kaybolmuş. Bunun üzerine kafasına bazı düşünceler gelir. Hemen depoya e, bakan, yani silah mühimmatının olduğu depoya bakan Hakkı Paşa'yı çağırır. Der ki e, silah durumunu sorar. Kaç tane mayınımız var der. yirmi altı tane mayınımız var der. Bir, bir Türk ustasının el yapımı yirmi altı tane mayın, deniz mayını. Bunu söyleyince hemen oradan bir bağlantı yapar yirmi altı rakamıyla. Der ki hemen der bu mayınları şeye döşeyelim. Denize döşeyelim. Hemen Nusret Mayın gemimiz var. Ee, Hakkı Paşa ile diğer e, Yüzbaşı Hakkı Paşa ve Nazmi Bey, Binbaşı Nazmi Bey ikisi beraber mayınları gemiye yüklerler ve denize açılırlar. Çanakkale Boğazı'na açılırlar. Fakat karşıda tabi düşman gemileri var. Hadise akşam gerçekleşiyor. Zaten gündüz yapamazlar. Mayınları böyle ara ara döşerler, koyarlar mayınları. Dönüşte iken birden düşman gemisinin dev projektörleri, ışık projektörleri etrafı taramaya başlar. Yüreğimiz diyor ağzımıza geldi diyor. Eğer bizi bir tespit ederlerse diyor, hem bizi bilecekler hem de mayınları tespit edecekler. Bütün plan, her şey alt üst olacak. Bu korkuyla diyor bekliyoruz.
Böyle etrafı tarayıp duruyor projektör. Fakat diyor o anda öyle bir şey oldu ki diyor, bizim taraftan diyor dev bir projektör parladı diyor bizim tarafımızda askerlerinden. Tam diyor bizim olacağımız yere gelirken diyor düşman tarafından gelen ışıkla bizden tarafa gelen ışık kesişti. Ve bir sis bulutu oldu. Yani bir ışıktan oluşan bir bulut, sis bulutu oluştu. Ve biz diyor o şeyden yararlanarak diyor geri dönmeyi başardık. Allah Teala orada bir yardım etti onlara. Şimdi boğazların mayından temizlenmiş olduğunu biliyorlar ya, çok rahat hareket ediyorlar. Tabii şeyden haberleri yok. Ölçüden mayınlar yok. İşte bu on sekiz Mart'taki bu çıkartmada, son yaptıkları bu çıkartmada işte bu mayınlara çarptılar hep. Allahü Teala işte işe yaramaz denilen mayınlarla, depoya kaldırılan mayınlarla askerlerimize yardım etmiştir. Ondan sonra tabii kara harekatı başlamıştır. Bu sefer baktılar ki denizden bir netice alamayınca bu sefer yüz binlerce askerlere çıkartmalar yapmışlardır. Çanakkale'nin değişik yerlerinden. Tabii askerlerimiz çok bulunmuşlardır. Zaten bu zaferin kazanılmasında en büyük etken askerlerimizin imanıdır. Askerlerimizin fedakarlığıdır. Askerlerimizin kanaatkarlığıdır. Sabırlarıdır. Ve bunların neticesinde gelen manevi yardımlardır. Oruç tutuyorlar, oruçlarından vazgeçmiyor. Namazlarını kılıyorlar. Kesinlikle ara vermek, bırakmak yok. Zaten mücadele ne için? Allah için. Allah için yapılan bir mücadelede, Allah için yapılan ibadetler kesintiye uğramaz. Ramazan e, bayramında bayram namazı kılacaklar. Fakat endişe var. Bayram namazı esnasında bunlar bir saldırı yaparlarsa diye büyük bir endişe var. Bayram namazı kılınacağı zaman Cenab-ı Allah böyle bulutlar gönderiyor ki, öyle bulutlar gönderiyor, göz gözü görmüyor. Namaz kılıncaya kadar bu devam ediyor. Allahu Teala onlara namaz kılma imkanı veriyor. İngilizlerin pusulalarının zaman zaman akıl almaz bir şekilde yön değiştirdiği, sık sık yön değiştiriyor yani. Yani o zaman pusulalar önemli biliyorsun yön bulmada. Aynı anda diyor birçok yeri kuzey olarak gösteriyor. Yani güney kuzey gösteriyor, batı kuzey gösteriyor. Böyle akılları almıyor adamların. O yüzden diyor ya Churchill, bizi diyor kınamayın diyor. Yani evet biz dünyanın en güçlü devletiyiz. İşte o zamanki en zayıf devletlerden olan Osmanlı'ya karşı yenilmemizi diyor bize kınamayın diyor. Çünkü biz Türklerle savaşmadık diyor, Tanrı'yla savaştık. Adamlar bunu biliyorlar. Çünkü öyle şeyler gördüler ki gözlerle bizatihi şahit oldukları hadiseler var.
Biz diyor Tanrı ile savaştık diyor. Tanrı ile savaşınca diyor yemek mümkün mü? Baktılar ki baş edemiyorlar. Bir türlü geçemiyorlar Çanakkale'yi. Dediler ki bunlara kimyasal zehirli gaz kullanalım. Normalde bu bir savaş suçudur. Hiçbir savaşta kimyasal zehirli gaz kullanılmaz. Çünkü toplu ölümlere, toplu katliamlara sebebiyet verir. Biraz tereddüt ediyorlar. İngiliz Lordlar Kamarası pek buna sıcak bakmıyor. En sonunda Churchill diyor ki ya diyor Türkler insan mı ki diyor. Onlar insan değil diyor. Öldürelim diyor. Ne olacak sanki? İnsan olarak görmüyor yani. Adamlar dünyalık menfaatleri için, batıl davaları için yapmayacakları şey yok. Kural tanımazlar. İnsanlık diye bir şey tanımazlar. Hak hukuk diye bir şey bilmezler. Nitekim kendi meclislerini ikna ediyorlar ve zehirli gaz varillerini Çanakkale şu gemilerdeki gazları açacaklar. Tabi yaz olduğu için e, rüzgar denizden karaya doğru esiyor. Yani iklim şartları gereğince de, coğrafi şartlar gereğince de öyle olması gerekiyor. Yani denizden karaya doğru esiyor. Dolayısıyla gaz varillerini açtıkları zaman gaz denizden Türklerin olduğu karaya doğru gidecek ve onları zehirleyecek. Düşünce plan bu. Ama Allahü Teala öyle bir yardım gönderiyor ki iklimi değiştiriyor. Rüzgar bu sefer karadan denize doğru esmeye başlıyor. Yani olacak bir şey değil bu normalde. Ve bu zehirli gazları kullanamıyorlar. Bir başka yardım, yine kara savaşlarında son bir darbeye vurmak, artık e, bir türlü ilerleyemiyorlar. Çok adam kaybettiler, çok asker kaybettiler, savaş gemilerini kaybettiler. Son bir çare olarak e, kraliyetten, İngiliz kraliyetinden asker istediler. Onların da özel birlikleri var. İngiliz Kraliyet Ailesi'nin Norfolk Kraliyet e, askerleri diye bir birliği var. Özel eğitimli bir birlik. Bunları gönderiyorlar. Şimdi bunlar e, savaşta cepheyi açacaklar, ön tarafı açacaklar ve İstanbul'a giden yolu aç, açmış olacaklar. Bombo Tepesi diye bir tepe var. Bu, top, bu tepe kritik bir tepe. Bu tepe alındığı zaman İstanbul yolu açılmış oluyor. Bunu bizim askerlerimiz de e, canhıraş bir şekilde savunuyorlar burayı. Ve bu e, cepheden saldırıya geçiyor İngiliz Fransız askerleri. Bu özel birlik de bu saldırıdan istifade ederek bu tepeye doğru ilerliyorlar.
Ve bizim asker tepeyi geçerek askerimizi arkadan kuşatacaklar. İki ateş arasında kalan askerlerimiz de şehit etmiş olacaklar ve dolayısıyla İstanbul'un yolu açılmış olacak. Bu askerler tepeye doğru ilerlerken daha şahitlerin ifadesiyle, Anzaklı askerlerin ifadesiyle sonra bu anlatılıyor. Tepede mantar şeklinde bir bulut kümesi var. Mantar şeklinde. Hava rüzgarlı olmasına rağmen hiç hareket etmiyor. Normalde hava rüzgarlı olduğu zaman bulutları götürür, sürükler. Ve bu iki yüz elli veya iki yüz altmış asker, özel asker, sanki bir komut almış gibi, büyülenmiş gibi bu e, buluta doğru gidiyorlar. Son asker de o bulutun içerisine girdikten sonra bulut sanki yükünü almış bir gemi gibi havalanıyor ve bir müddet sonra kaybolup gidiyor. Ve bu askerlerin akıbetinden hiç kimsenin haberi yok. Savaş bittikten sonra bin dokuz yüz on sekiz yılında İngilizler e, mektup yazıyorlar Osmanlı'ya, bizim böyle bir askeri birliğimiz vardı. Akıbeti hakkında bize bilgi verin. Esir mi yoksa öldürüldü mü bunlar diye bize bilgi istiyorlar. Bizden gelen, giden cevapta ise bizim böyle bir birlikten haberimiz yok. Yok yani hala akıbetleri yok, meçhul.